Bugün dördüncü videodayız. Bugünkü kelimemiz and. Hemen bakalım. Evet, şuradayız. Öncelikle and bir bağlaç. Çok basit seviyede bir bağlaç. Eğer iki tane cümlem varsa başlangıç seviyede daha çok tek cümleler kuracağız. Ama seviyemiz ilerledikçe iki cümlelere geçeceğiz. İki cümlemizi de pozitif düşünelim. Ortada bir and bağlacı ikisini çok güzel bir şekilde bağlayacaktır. Yani birinci cümleyi bitirdim nokta, ikinci cümleyi bitirdim nokta şeklinde ilerlemektense araya bir and çok daha iki tane cümleyi bağlamak için mantıklı olacaktır. Hemen bir örnek yapalım. I ne diyelim? I saw my friend and I hugged her dedik. Arkadaşımı gördüm ve ona sarıldım. Herhangi bir olumsuzluk yok. Yani arkadaşımı görmedim ama ona sarıldım dememe gerek yok. İki tane olumlu cümle, pozitif cümle, ikisini bağlamak için ortada and kullanıyorum. Bu benim ilk bağlacım olacak. Seviyemiz arttıkça kelimelerle birlikte bağlaçlarımızın da seviyesi yükselecek. Şimdilik and oldukça yeterli. Siz de lütfen eğer varsa cümlelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Bay bay.